Merhaba arkadaşlar. Geçen günlerde benim işim çıkmıştı. Ben şehre gitmiştik. Oradan da kuzulara mama alacağız. Bir tane hayvan gıdası satan dükkana girdim. Orada yaşlı bir emmi vardı. Emmi dedim, sende kuzu maması var mı dedim. Getirdi elime bir kedi maması verdi. Kulağı ağır işitiyordu sanırım. Ben de dedim emmi bu kedi maması, bana kuzu maması lazım dedim. Baktı baktı şöyle, ya sen bizim Ayşe değil misin dedi. Neyse araya taraya bir yerden buldum mamayı. Get- alıp getirdim. Bunlar da bitmiş mamalar, kapları aynı marka olmasına dikkat ettim. Çünkü farklı bir marka olduğunda kuzular beğenmeyebiliyor. Şimdi ılık bir suyla ağızlarını yakmayacak şekil mamayı bu şekilde hazırlıyorum. üç yüz gram mama koyuyorsam bir buçuk litre ılık su koyuyorum. Böyle tam ağızlarına layık bir mama hazırladım. Valla bunlara benim yaptığımı bir ana anca evladına yapar. Hatta belki de yapmaz bile. E şimdi biraz büyüdüler ama körpeydiler kışın. E, gecenin ikisinde falan mama hazırlayıp veriyordum bunlara uyuklayarak. Bunlar anaları tarafından terk edildiler. Belki bulmak için Müge Anlı'ya çıkarız. <laughs> Aa, bu da küçük bir şakaydı sizin için. Bakın bunların anaları var. Emiyorlar analarını onlar güzelce ne. Böyle emişiyorlar. Valla şu kuzu da ortalıkta sabahtan beri dolaşıyor. Anasını hala bulamadı. Bizim koyunların sağ solu belli olmaz. Biraz zaman geçtikten sonra da ortaya bırakabiliyorlar. Sadece doğurduklarında değil. Şimdi otlamaya gidiyorlar, yayılmaya gidiyorlar. Böyle uzaktan çektim biraz. O emzirdiğim kuzunun bir tanesi de hiç yanımdan ayrılmıyor. Böyle çiçek kokluyor. Yemeği de bilmiyor. Yayılmayı